Geldik. E, ileride e, ileride e, yani insanları inandırmak bence daha zor olacak. Neden? Çünkü yapay zeka bence yalan söyleyeni anında yalan söylüyor diye, doğru söylüyor diye şey yapacak, uyaracak. Şimdi Microsoft yeni bir program geliştirmiş. M S üç yüz altmış beş Copilot diye bir şey. Bu e, artık toplantılara girmenize gerek kalmayacak. Sizin yerinize toplantıya girecek bir yapay zekadan bahsediyoruz. E, girecek, orada e, konuşulanları dinleyecek, edecek. Onları tık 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 not alacak. Tık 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 konuşulanları kendi otomatik yapacak bunu. M S üç yüz altmış beş Copilot. Ondan sonra siz başka bir yerde o toplantıyı, mesela elemanlar çalışıyor, siz de gitmişsiniz işte e, ne diyeyim Kanarya Adaları'nda orada keyif yapıyorsunuz böyle. Elinizde de mojito falan var. Aa, bakıyorsunuz şöyle, aa diyorsunuz ya, aa güzel, bizim genel müdür çalışıyor, şey, o çalışıyor, bu çalışıyor. O çok güzel, siz buradan bir şey söyleyeceksiniz. Peki ya genel müdür ihracatı nasıl arttırabiliriz? Orada konuşacaklar. Orada e, işte e, ne bileyim yapay, ze, e, yapay zeka o konuşulanları dökecek ekrana. Siz onları tekrar okuyacaksınız. Karşılıklı bu şekilde yani hayatı kolaylaştıracak. Ama ben yine de korkuyorum bu yapay zekalardan. Yani günün birinde bizlere hükmedeceğini düşünüyorum. Umarım o gün gelmez. Umarım o gün e, o gün gelirse de ben görmem. Düşünsene makinaların sana hakimiyet kurduğu, sana hakimiyet kurduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Şu kitap elimde, e, yarısını bitirdim. Geleceğin Dünyası, Yusuf Arslan yazmış bunu. E, ikinci Adam yayınlarından çıkmış. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ahmet görebiliyor musun üstündeki kareyi? Heh, bak robot, iki robot ve iki robot e, arada bir kız çocuğu ve çorak bir arazide, çorak bir arazide yürüyorlar. İşte e, aman gelecek inşallah böyle olmaz. E, mot, e, makinaların yönettiği bir ülkede olmayız. Son e, şeyi özetleyeyim. İsrail harekatı hazır. Netanyahu kara harekatından başka çaremiz yok. E, Türkiye üç gün yas ilan edildi dört yüz yetmiş bir Filistinli için. Başkan Sunak İsrail'de İngiltere Başkanı'ndan bahsediyoruz. Netanyahu ile görüşecek ve vurulan hastane de biliyor musunuz? İngiliz hastanesi. Yani onu da söyleyeyim. O e, hastane, e, evet, Baptist Hastanesi, e, El Baptist Hastanesi de bir İngiliz, e, Anglikan Kilisesi'ne bağlı bir İngiliz hastanesi. Belki orayı da ziyaret, oraya ziyaret yok, edemez orayı. Mümkün değil. Çünkü orası Gazze sınırları içerisinde. Akşam e, sizlerle birlikte olacağız. Kudüs'ten bağlantımız var. E, Burak Ersemiz'le Sözcü'de, e, Sözcü Televizyon'da oraya ekip gönderdi. İyi oldu. En azından oradaki gelişmeleri e, bizim kameramanımızın ve tecrübeli muhabirimizin anlattıklarıyla sizlere anlatacağız. Ekrana getireceğiz. Peki.